1. Bölüm. Rahmetin cisimleşmiş hali. Havadan sonra bize gönderilen en değerli rızık su nimetidir. Allah'ın eşsiz nimeti olan suyun faydalarını, hikmetlerini saymakla bitiremeyiz. Hatta insan su ile toprak karışımından, yani çamurdan yaratılmıştır. Bir düşünsene, bedenimizin çoğunu su teşkil eder. Bu yüzden bütün hücrelerimiz ancak suya kavuşunca tohumun yeşermesi gibi hayat bulur. Su berekettir. Tohumlar, çiçekler, ağaçlar inen su ile canlanır ve yeşerir. Üst üste dizilmiş taneler, üzüm bağları yağan yağmurla yetişip olgunlaşır. Bu damlalar yaz sıcağında bile imdadımıza koşar. Yağan yağmur yüzümüzü okşar ve bizimle beraber taşın, toprağın, bütün canlıların hararetini alır ve herkesi serinletir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda dünya ve ahirette içilecek şeylerin en azizi sudur diye buyurmuşlardır. Şimdiye kadar bunları hiç fark etmiş miydin? Hatta bak Nahl suresinin 10. ayetinde nasıl geçiyor? Görmez misin? Allah gökten yağmur indiriyor. Bu sayede yeryüzü yemyeşil bir örtüye bürünüyor. Gerçekten Allah her şeyi cömertçe lütfeden latif, her şeyden haberdar olan habirdir. Sadakallahül azim. Eğer dikkat edersen küçük bir karıncanın şöyle seslendiğini bile işitebilirsin. Allah'ım, beni şefkatinle beslediğin için çok teşekkür ederim. Sana anlattıklarımı sakın unutma, olur mu? Görüşmek üzere.